Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale serimize devam edeceğiz. En son güzel kupa kasmıştık. dört bin altı yüz otuz üçe kadar gelmişiz. Burada yirmi özel mücadele de var. Onun da videosunu çekerim. Ee, ücretsizimizi alalım. Buradan işimize yarayacak. Alev topu yarar. Gerisi boş. Ee, evet. Hemen bir mücadeleye girelim arkadaşlar. Bakalım karşımıza nasıl rakipler gelecek. onuncu seviye rakip. Güzel, severiz. Oduncu. Balon attı. Tuttu. Çok güzel, vurdurmadık. Bu arkadaş biraz fazla iksir harcıyor gibi. Dikkatli olursak alırız yani maçı. Tesla'yı kurabiliriz. Çık Tesla, vur onu. Bir fıçı güzel gider oraya. Güzel. üç iksire dört iksir harcadı. Bir büyücü atağa gelir o zaman. Domuz artı büyücü. Sağdan balon atabilir ama riske girmeye değer. Alev elimizde hazır bulunsun. Çok güzel. Oduncu öl artık, çok güzel. Nice. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şunu şu geriden atalım. Alev vardı bunun. Buraya atsın. Of, çok güzel. Balonu var. Tesla'mızı kuralım şimdiden. Güzel, güzel, güzel. bin dokuz yüzün altına indirdik. Sadece domuz artı alev atacağım. Saldı mı? Yo. E niye öyle yaptı? Baya güzel vurduk. Oduncu gelecek büyük ihtimal. Bunun alevi kalmadı. Çarpması vardır varsa. Bir daha Tesla kuralım. Güzel aldık orayı. Nice.
Şimdi sağa bir büyücü domuz atağı güzel gider. Şuraya iskeletlerimizi atalım. Şuraya bir de şu goblin fıçısımızı atalım. Nice nice nice. Buraya da şövalyeyi atalım. Büyücü maksat ölmesin orada. Kule şuna odaklansın. Domuzu da atalım hemen. Güzel. üç taç. İlk maçta üç taç. Nice. G G. İkinci maça geçelim hemen bundan sonra arkadaşlar. Güzel bin sıradan kart. Şövalyeye basılır mı? Basılır. Kime basılır? Şövalye on iki çok güzel olur. Şövalyeye basılır ya arkadaşlar. Kullan. Şövalye. Çok güzel. on iki yaptık şövalyeyi herhalde. otuz beş bin para istiyor. Güzel para. Bulursak döneriz oraya. Yavaş yavaş kartlarımız da on birden çıkıp on ikiye doğru gidiyor. Cadı. Hmm, Tesla'mızı koralım şimdiden. Şöyle okçularımızı atalım. Niye gittin sen oraya ya? Oo, çok güzel. Elimizde iksir biraz biriksin. Elektroya bir alev topu gider. Ah, prensesi var. Kötü oldu. Alevi prensesi saklamamız lazımdı. İskeletlerle alabilir miyiz? Alırız bence. Aldık, güzel. Ee, Tesla'mızı koyalım. Okçularımızı da atalım. Güzel. Bir domuz atağı gelir bundan sonra bence. Gelemez. Alan hasar vuran bir şeyimiz kalmadı. Prenses at. Ona bir alev topu gönderelim. Büyücümüzü atalım. Büyücüye vurma. Bir de fıçı attık arkadaşlar. Hadi güzel. Çok güzel. Gece cadısı attı. Büyücü bayağı hasar çıkarır. Büyücü gece cadısını da öldür. Gece cadısını da öldür. Bir tane daha. Ah. Neyse.
Gece cadısı vurabilir mi? Bence vur. Oo. Şunu şuraya. Aa, kötü oldu bu biraz. Neyse neyse. Şimdi atağa çıkacağız. Alev. Güzel gider oraya alev. Bir de fıçı güzel gider. Çok güzel hasar. Çok güzel hasar vuruyoruz. Alır mıyız? Alamadık. Ama bayağı vurduk. Şövalye güzel gider önlerine. Bir de şu, ooo. Bir alev topu güzel gider mi? Yok ya. Gider mi? Gider gider. At, boşuna attık aslında da. Neyse. Prenses attı. Prenses tekleyemez mi? Güzel bir yüz daha vurduk. Tesla'yı kuralım yavaştan arkadaşlar. Arkadaş ağır gelmeye başlıyor. Daha değil. Atalım. Çok güzel. Elektro öldü. Çok güzel. Bir alev daha atalım. Nice. Aldık ya bu maçı da arkadaşlar. Easy maçtı bu da. Kolay oldu bu da. dört bin yedi yüz olduk herhalde. Bakalım. Olamamışız. Bir maç, bir maç, diğer maç oluruz. Hemen şuradaki ödülümüzü de alalım. Güzel. ikide iki yaptık. üçte üçten bitiririz inşallah. onuncu seviye. Güzel, severiz. Mini Pekka. Güzel. İskeletleri atalım. Büyücüyü de atalım. Şuraya bir de şunu atalım. Oo. Sinirli biraz arkadaş. Boşuna attık şövalyeyi. Çok aceleci davrandık. Neyse bakalım. Şimdi ne yapacak kendisi. Elektro güzel. Elektro eridi. İskelet ekstra kalmadı. Bir domuz atağı güzel gider. Aldık orayı herhalde. Aldık mı? Alamasak da bayağı hasar verdik. Şuraya iskeletlerimizi atalım. Bir de okçular atarım yeter. dokuz yüz yirmi üç kaldı arkadaşın kulesi. Bizimkilere daha hiç vuramadı. Şimdi ne yapalım? Bekleyelim arkadaşlar biraz. O Kıvılcım. Kıvılcıma fıçı atarsak belki durdururuz. Bence durdururuz. Oo. Çok ağır geliyor arkadaş. Dur. Büyücüye vurma. Allah. Neyse. Dur. Atladı büyücüye değil mi?
Ee, iskeletleri arkadan atalım. Güzel. Okçularla destekleyelim. Güzel, tamam. Çok hasar vuramadı Allah'tan. Oo, bu bizim için bayağı kötü oldu. Aldı mı? Aldı bile ya. Çok kötü vurdu. Bizi bitirdi. Tamam, hiçbir şey yok. Fıçı atalım. Fıçıyı durduramıyor ya arkadaş. Güzel güzel. Çok güzel. Vur, vur. Büyücü al. Neyse. Çok kötü yaptı. Çok kötü yaptı bence. Büyücü de var. Oo, mükemmel. Şuraya iskeletleri atalım. İskeletlere vursun. Şuraya fıçımızı atalım. Kıvılcım al. Kıvılcım al. Çok güzel. Çok güzel. Soldan atağa çıkalım. Soldan atak. Oo, çok güzel. Sola bayağı vuracağız yine. Bayağı vurduk. Güzel. Alamayacak mısın? Şaka mı yapıyorsun, alamıyor musun? <laughs> Nice, güzel. Arkadaş solu da alamadı. Bitirdik böylece. üçte üç yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. dört bin yedi yüzün üstüne de çıktık. Yeni emojimiz de açıldı. Bakalım emojimize de. Kullanalım hatta. Ee, bunun yerine kullanalım. Evet arkadaşlar. Galiba en yüksek kupamı bu sene yapıyorum. Aynen dört bin yedi yüz yirmi bir. dört bin yedi yüz yirmi birdeyiz şu anda da. Güzel. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Birazdan bunun içinde bir video çekerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.